Sevgili dostlarım, değerli kardeşlerim, bana çok sorduğunuz konulardan bir tanesi özellikle şu mübarek günlerde Hüseyin Hocam borç altında eziliyorum, maddi sıkıntılar yaşıyorum. Biraz böyle bereket kapılarımın açılması için, nasibimin bollaşması için, zenginliğimin artması için nasıl dualar okuyabilirim? Hangi dualarla meşgul olabilirim diye bana soruyorsunuz. Ben de siz kardeşlerime bugün inşallah içerisinde bulunduğumuz günlerde bol bol okuyacağınız bereket dualarını, rızık dualarını, zenginlik dualarını öğreteceğim. Özellikle Kur'an-ı Azimüşşan'da öyle güzel ayetler var ki hocam, o dualarla mutlaka meşgul olmanızı isterim. Allah Teala sizlere bolluk, bereketlik ihsan eylesin. Rabbim hayır kapılarını açsın. Şu mübarek günlerde hocam Allah bir açıverir rızık kapılarını. O şaşırırsın, şok olursun yani. Rabbimize şöyle güzel güzel niyaz ederek inşallah güzel dualarla meşgul olarak Allah'tan en güzelini isteyelim. Ya Rabbi bana da ihsan eyle diyelim. Ya Rabbi bana da hayır kapılarını aç diyelim. Elimizi açalım. Tabii ki de evvela gayret edeceksin. Önce çalışacaksın. Yani ben çalışmayayım, ben oturduğum yerden, yattığım yerden dua edeyim bana gelsin dersen çok beklersin. Ama ben Müslümana yakışır bir şekilde elimden gelen her şeyi yaptım. Ondan sonra da duaya sarıldım. Rabbimden istiyorum derse işte o zaman güzel bir şey olur. O zaman çok tatlı bir şey olur yani. <laughs> Anladınız mı? Allah Teala'dan helalinden bol rızık isteyelim. Rabbimiz benden isteyin diyor. Ya Rabbi senden bol rızıklar istiyoruz. Helal rızıklar istiyoruz. Zenginlik istiyoruz. Bereket istiyoruz ya Rabbi. Fakirlikten kurtulmak istiyoruz. Borçlardan kurtulmak istiyoruz ya Rabbi diye dua edelim. Eğer diyor Allah Teala siz bana şükrederseniz İbrahim suresinin yedinci ayetinde. Ve in şekertum, eğer bana şükrederseniz le ezidenneküm, ben de size olan nimetlerimi arttırırım diyor. Şimdi arkadaşlar ne okuyalım mesela? Kur'an-ı Kerim'in beş yüz otuz üçüncü sayfasında bir sure var arkadaşlar. üç sayfalık bir sure. Vakıa suresi. Bak bu sureyi okumaya devam edenler arkadaşlar peygamberimizin müjdesidir bu. Fakirlik yüzü görmez buyurdu. Yani hepsini okumanız beş dakikanızı alır. Yani yavaş yavaş okuyorsan alsın on dakikanı, alsın yarım saatini. Yani ne olur Allah için soruyorum. He? Yarım saat TikTok'ta az takılmış olursun. İnternette, Facebook'ta, Instagram'da yarım saat az vakit geçir. Ya da yarım saat az uyu. Karşılığında Allah Teala öyle bir zenginlik verir ki bir daha ben uyumayayım sabaha kadar okuyayım dersin. Keşke sabaha kadar okusaymışım dersiniz yani. Zannediyorum Hazreti Osman için anlatılıyor. Hazreti Osman Efendimiz vefatına yakın zamanlarda hastalanınca bir gün böyle yaşlılığı zamanlarıydı.
Tabii kızları var geride. Ee, Hazreti Osman Efendimiz de çok dağıtırmış. Malını, mülkünü Allah yolunda öyle infak edermiş ki hocam. Arkadaşlarından birisi ona dedi ki ya mübarek sen malını, mülkünü, her şeyi dağıtıyorsun böyle. Ama senin dedi geride kızların var, çocukların var. Onlara bir şey ayırdın mı dedi. Onlara ne bıraktın falan deyince ne dedi biliyor musun? Ben dedi onlara Vakıa suresini bıraktım dedi miras olarak. Ben Hazreti Peygamber'den duydum aleyhissalatü vesselam'dan. O buyurdu ki Vakıa suresini okumayı alışkanlık haline getirenler fakirlik yüzü görmez. Subhanallah. Onun için diyorum sizler de bunu okuyun yani. Çok vaktinizi almaz, korkmayın. İzâ vaka'atil vâki'ah leysa li vaka'atihâ kâzibe khâfizatur râfi'ah. Okuyun ya, güzeldir Vakıa suresi, çok tatlıdır yani. Bir de Kur'an'dan sizlere değerli kardeşlerim bir dua daha öğreteyim. Bu da Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın tabii hükümranlık sahibi bir peygamber. Süleyman Aleyhisselam'ın saltanatı oh, dillere destandır. Bununla alakalı okunacak güzel bir bereket duası var. Zenginlik duası var. Mutlaka bununla da meşgul olalım. Dua şöyle: Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi evzi'ni en eşkura ni'metekelleti en'amte aleyye ve ala valideyye ve en a'mele salihan terzahu ve edkhilni bi rahmetike fi ibadike salihin. Amin. Bir daha okuyorum arkadaşlar duayı. Bismillah. Rabbi evzi'ni en eşkura ni'metekelleti en'amte aleyye en'amte aleyye ve ala valideyye ve en a'mele salihan terzahu ve edkhilni وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. Amin. Bak bu duayı mesela her gün okuyun hocam. Sabah akşam okuyun. Namazlardan sonra okuyun. Aklınıza geldiği her an okuyun. Ya Rabbi beni bana ve anne babama verdiğin nimetlere şükretmeye, senin razı ve memnun olacağın güzel ameller işlemeye beni sevk eyle ya Rabbi. Beni o eşsiz rahmetinle salih kullarının arasına ilhak eyle ya Rabbi.
Salih kulların arasına beni de kat ya Rabbi anlamında çok güzel bir duadır, ihmal etmeyelim. Rabbimizin Ya Vehhab, Ya Allah esmasını mesela çok okuyun. Yine Ya Vehhab esması ile beraber Ya Ganiyyu, Ya Mughni, Ya Ganiyyu, Ya Mughni esmasını çok okuyun. Ya Kerim, Ya Allah, Ya Kerim, Ya Allah esmasını çok okuyun. Ya Latif, Ya Allah esmasını çok okuyun. Ya Rezzaku, Ya Allah esmasını çok okuyun. Ya Erhamer Rahimin esmasını çok okuyun. Ya Erhamer Rahimin duasını böyle elinizi açıp dua ederken birkaç defa söylerseniz, özellikle üç defa Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin bizleri affeyle diye böyle dualar ederseniz Allah Teala diyor o dualarınızı geri çevirmez. Onun için çok güçlü esmalardır bunlar. Ben size tabii birden fazla esma söylüyorum. Neden böyle yapıyorum? Arkadaşlar siz istediğinizi okuyun. Hangisi size kolay gelirse, hangisini okumaya güç yetirirseniz, hangisini gözünüz alırsa onu okuyun diye ben size böyle fazla fazla söylüyorum dualardan, terkiplerden. İnşallah siz ona göre ayarlarsınız. Allah'ım niyetlerinizi kabul eylesin can kardeşlerim. Allah'ım sizlere de dünya ve ukbanın zenginliklerinden, nimetlerinden bol bol ihsan eylesin. Cümlemize ihsan eylesin. Amin. İnşallah. Buraya kadar beni dinlediyseniz size çok teşekkür ederim arkadaşlar. Allah sizlerden razı olsun. Son olarak videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok memnun olurum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Can kardeşlerim.